Atakan bizim her şeyimiz. Padişahımız, kralımız. Sakin olmalıdır. Jesus Christ inanılmaz bilgili. Sakinlik açıklayacağım. Sizi şu tarafa alalım Rahibe Hanım. Peki efendimiz. Geç benden bir kitap oku. Arkadaşlar sorun tam olarak bu. Ne desem yapıyorlar. Mother'ım ve father'ım sayesinde bitirmediğim oyun kalmadı. Ben kendi halinde oyun oynayan, Jiffy Kennedy videoları izleyen bir çocuktum.
Hadi stüdyoya geçelim. Konuklarımız Kayalar ailesi. Ağlayan Kayalar, Kızıl Kayalar. Hanımefendi sizin isminiz neydi?
Onunki sadece kayalar. O ne derse o. Ne güzel konuşuyor değil mi?
Kendini nasıl tanımlarsın?
Ben güveçteki türlüyüm. Varlık tanımım tamamen bu. Karışığım.
Peki olay nasıl başladı?
Bunun net bir cevabını vermek doğru değildir. Peki doğru nedir? Aslında doğru diye bir şey yoktur. Doğru yanlışın utangaç kardeşidir.
Sonuç olarak tuhaflığınızı nasıl hissettiniz?
Metin 2 oynarken.
Başkan olmayı düşünüyor musun?
Şimdi başkan mı olmak istiyorum, baş mı olmak istiyorum? İkisi çok ayrı şeyler. Baş, halay başı var mesela. Başkan daha kapsamlı. Bunun gibi bir olay.
Yani?
Of, yanisi şu beni bir salın.